Enfeksiyon hastalık uzmanı olarak çalışmaktayım. Sevil Sapmaz Karabağ adım.
Manisa Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Uzman Doktor Sevil Sapmaz Karabağ maymun çiçeği virüsüne dair önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün sizlerle son günlerde duyduğumuz Mpox hastalığı konuşmak için bir aradayız. Aslında bu hastalık yeni bir hastalık değil. İlk olarak 1958 yılında maymunlarda tespit edilmiş. Daha sonra da ilk kez de 1970 yılında Afrika'da Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde saptanmış. Sonra da yine Batı ve Orta Afrika ülkelerinde günümüze kadar devam etmiş. Her sene yüzlerce vakanın bildirildiği bir hastalık aslında, yeni bir hastalık değil. Evet, hastalığın etkenini biliyoruz. Hastalığın etkeni bizim çiçek hastalığı diye bildiğimiz, artık 1980'den beri görmediğimiz çiçek mikrobuyla akraba bir mikrop. Bir DNA virüsü. İki tipi var. Afrika'da görülen, Orta Afrika'da ve Batı Afrika'da görülen iki farklı tipi var. Hastalık insanlara hayvanlardan bulaşabilir, bir de hasta insanlardan bulaşabilir. Hayvan eğer hastaysa bu hayvan daha çok bizi hani maymun çiçeği olarak geçmesine rağmen maymun bir ara konaktır. Aynen insan gibi. Asıl taşıyıcılar kemirgenler dediğimiz sıçanlar, fareler, sincaplar. Yani bu kemirgen hayvanlardan bize bulaşır. Bu hasta hayvanların ısırması olabilir, tırmalaması olabilir. Yine hasta hayvanların etleriyle ya da vücut sıvılarıyla temas edilmesi bulaşabilir. Bir diğer bulaş yolu da insandan insana bulaştır. İnsandan insana bulaş da daha çok salgına sebep olan durumdur. Yine aynı şekilde hasta insanların vücut çıkartılarıyla kirlenmiş, işte elbiseleri olabilir, giysileri, havlusu, çarşafı gibi cansız nesneler yoluyla insanlara bulaşabilir. Sağlıklı insanlara nasıl bulaşır bu sekresyonlar? Sağlıklı insanların ciltlerinde gözle göremediği çizikler, çatlaklar olabilir. Bu yolla bulaşabilir. Ya da ağız yolu, mukoza dediğimiz ağız, burun ve göz mukozalarıyla bulaşabilir. Ya da solunum yoluyla bulaşabilir. Bu şekilde hasta insanlara yakın temas gerekir. Mesela bu hasta insanların vücutlarında döküntüler vardır. Biraz sonra bahsedeceğim gibi bu döküntülere uzun süreli temas, yakın temasta bulaşır. Yani bulaş için biraz daha uzun süre ve temas gerekir insanların ise bulaş için.
Peki insanlara bulaştığında belirtileri nelerdir?
Virüs sağlıklı insana bulaştıktan sonra yaklaşık bir günle 21 güne kadar uzayan bir kuluçka süresi vardır. Bu kuluçka süresi hani ortalama, yani maksimum 21 güne kadar sürebilir ama ortalama 6 ile 13 gün arası da tanımlanabilir. Bu kuluçka süresinin tamamlanmasının ardından bir 5 gün süreyle yüksek ateş, halsizlik, Şiddetli baş ağrısı görebiliriz. Bu bulgular bizim birçok enfeksiyon hastalığında görülebilen bulgulardır. Buna eşlik eden diğer hastalıklardan ayırt edilmesini sağlayan lenf bezleri, yani hastanın eline bezeler gelebilir. Bu bezeler boyunda, kol altında ve kasıklarda da olabilir. Daha sonra ateşle beraber bir 3-4 gün sonra döküntü dediğimiz cilt lezyonları çıkar. Bu cilt lezyonları en çok işte yüzde, el, ayak, avuç içlerinde ve genital bölgede, ağız içinde de görülebilir. Lezyonlar önce böyle deriden hafif kızarık, kabarık gibi, daha sonra biraz daha sivilce gibi kabarık şekline gelip içinde sıvı dolar. Bu sıvı daha ileriki günlerde biraz daha sarımtırak renk alıp en son üzeri kabuklanır ve kabuk kalktıktan sonra iyileşir. Bu süreç yaklaşık 2 ila 4 hafta kadar devam edebilir. Bu süre içinde de kabuklar tamamen üzerinde kuru kalkana kadar da kişiler bulaştırıcıdır. Bu yaklaşık 3 haftalık süre içinde de hastalığın izole edilmesini öneriyoruz.
Peki Covid-19 pandemisindeki gibi bir durum, evlere kapanma bekleniyor mu?
Böyle bir durum beklenmiyor. Neden? Çünkü COVID-19 hastalığı solunumla bulaşıyordu ve kısa süre bir arada kalmak bile hastalığın bulaşması için yetiyordu. O nedenle hızlı yayıldı ve bir pandemiye sebep oldu. Mpox hastalığı daha çok hastayla, belirtileri olan hastayla yakın temas ve uzun süreli temasla bulaşıyor. Bu nedenle bu hastalığın bu kadar sık bulaşmasını ve COVID-19 gibi bir pandemi nedeni olmasını şu an için beklemiyoruz. Şu anda Afrika'da görülen vakalarda ölüm oranı yüksek değil. Çok ölümcül bir hastalık olduğunu söyleyemeyiz hastalığın. Kullanılan, virüslere karşı kullanılan ilaçlar var ama çok yaygın bir tedavi şekli değil bu. Genellikle bizim diğer virüs hastalıklarında yaklaştırdığımız semptomatik tedavi veriyoruz. Aşıya gelecek olursak çiçek aşısı aynı aileden olduğu için bu virüs etkili. Ama çiçek aşısı 1980'den beri uygulanmıyor. Ülkede, dünyadan eradike edildiği için çiçek hastalığı. O 80 öncesi aşılanmış kişiler şu an 40-50 ve üzeri yaşı olan insanlar. Bu aşı olanlar bu hastalığa karşı daha korunaklı diyebiliriz.